Hangi sıklıkla güneş kremi kullanmalıyız?
Şimdi güneş kremi hangi sıklıkla kullanmadan ziyade şu, güneşe çıktığında güneş kremi kullanmıyorsunuz. Güneşin bahçede çapa yapacaksanız, uzun süre denizde kalacaksanız, uzun süre bahçede güneşlenecekseniz.
D vitamini alımını engeller.
Evet, D vitaminini biz yemekle alırız. Besin, bu deride güneş ışığı olmadan aktif D vitamini sentezlenmez. Aktif D vitamini sentezlemek... D vitamini hakikaten çok önemli. Son yıllarda önemi gitgide artıyor. MS hastalığından kansere, oradan diyabete kadar önlenmesinde D vitamini önemi ispat edildi. D vitamini nasıl alırız? D vitamini almak için bu hayat pahalılığında illa tatile gitmeye gerek yok. Günlük 20 dakika güneşin altında kısa kollarla gezerseniz D vitamini senteziniz olur. Güneşin altında çok fazla değil de günde 20 dakika öğle saatleri veya öğleden sonra 11-15 saatleri güneşin dik açılı saatlerinde hiçbir sıkıntı olmaz. Ama güneşte uzun süre kalacaksanız, eğer sahilde kalacaksanız, denize girecekseniz, tüm vücut güneşlenecekseniz kesinlikle güneş kremi kullanmalısınız. Cilt kanserleri yani güneş kremlerinin satış stratejisinin en önemli parçası cilt kanserleri. Eğer uzun süre güneşte kalmayacaksanız, eğer uzun süre güneşte çalışmıyorsanız, bazaloid kanserler, yaşlılık lekeleri veya daha kötü kanserler, daha kötü deri kanserlerinin oluşma ihtimali çok düşük. Bizim ülkede de işte Okyanusya gibi, diğer sahil ülkeleri gibi deri kanserleri insidansımız çok yüksek değil. D vitamini yeteri kadar alınmazsa şu olur, en başta osteoporoz olur. Yani kemik erimesi, belin bükülmesi özellikle kadınlarda ama erkekleri de etkiler. Onun dışında D vitamininin MS hastalığı, diyabet hastalığı, kanserler, demans, depresyon gibi birçok hastalıkta koruyucu faktör olduğu ispatlandı. Onun için doğal D vitamini alacaksak eğer toplu taşımayı bırakıp biraz yürümek gerekiyor güneşin altında. D vitamini için besin alımı önemli. D vitamini evet besinlerle alınır ama aktifleşmesi için deride güneş ışığı gerekir. D vitamini nerede var? Her şeyde var. Balıkta var, hayvansal ürünlerde var, bitkisel ürünlerde var. Ama en önemli kısmı aktif hale gelmesi için, aktif D vitamini olması için kesinlikle güneş ışığı şart. Güneş ışığını da direkt almak gerekiyor. Camın arkasında, örtünün altında, elbisenin altında güneş ışığı alınmaz. Onun için 20 dakika, tekrar ediyorum, güneşin altında günlük yürümek gerekiyor. Son yıllarda yapılan çalışmalarda D vitamininin önemi Herkes tarafından kavraldıktan sonra özellikle bütün sağlık ocakları, hastanemizde D vitamini düzeyi bakıyoruz. Gerekirse D vitamini tedavisi veriyoruz. En azından 6 ayda bir kez D vitamini kontrolü yapmak gerekir. Güneşin altında kalırsanız D vitamini senteziniz yeterince olur. Nasıl? Kısa kollu, eller,